Amerikan Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Başkanı Nuri Türkel, geçtiğimiz günlerde Avrupa'ya diplomatik bir gezi başlatarak Almanya, İtalya, Hırvatistan ve diğer ülkelerde bir dizi önemli görüşme gerçekleştirdi. Nuri Türkel'in Almanya'da hükümet yetkilileriyle görüştüğü ve ünlü şirketlerin Çin'den çekilirken Çin'le işbirliği yapılmamasını, İtalya'da ise Çin'in İtalya'ya zorla çalıştırma ürünleri satmasına izin verilmemesini tavsiye ettiği bildirildi. ABD'nin Almanya Büyükelçisi, ABD ve Almanya'nın Uygurlar ve diğer Müslüman etnik grupların inanç özgürlüğü de dahil olmak üzere dünya çapında din özgürlüğünü desteklemek için nasıl birlikte çalışabileceklerini tartışmak üzere Sayın Nuri Türkel'le bir araya geldiği bildirildi. Çin, sözde Dünya Müslüman Topluluklar Konseyi'nin Doğu Türkistan'a yaptığı 3 günlük ziyarete ilişkin 13 Ocak'ta özel bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda sözde Uygur Özerk Bölgesi Hükümeti Sözcüsü ziyaret heyetinin sözlerini tekrarlayarak Çin rejiminin terörü ve aşırıcılığı ortadan kaldırmaya yönelik çabalarını övdüklerini söyledi. 15 Ocak'ta İstanbul'da bir araya gelen 55 sivil toplum kuruluşu ve 30 din alim ortak açıklama yaparak sözde Dünya Müslüman Toplumlar Konseyi'nin ziyaretini ve Çin'in Uygurlara yönelik soykırımını kınadı. ABD Meclisi, ABD'nin Çin'e stratejik petrol rezervi satışını yasaklayan yasa tasarısını onayladı. ABD Temsilciler Meclisi 12 Ocak'ta ABD stratejik petrol rezervinden gelen ham petrolün Çin'e ulaşmasını engellemeyi amaçlayan yasayı onaylayarak geçiş ihtimalinin daha belirsiz olduğu Senato'ya gönderdi. Foxconn Teknoloji Grup ve Pegatron, jeopolitik ve ekonomik riskleri azaltmak için 2023'te üretimlerini Güneydoğu Asya'ya doğru genişletmeye çalışıyor. Bunun neden olaraksa Çin'le Tayvan arasında artan gerilim gösteriliyor. Hem Foxconn hem de Pegatron merkezi Tayvan olan elektronik imalat firması konumunda. İki firma hem Çin'de hem de Tayvan'da olmak üzere Apple ve diğer ortaklarına üretim yapıyor. Çin, Japonya Başbakanı Kishida Fumio'nun ABD ziyaretinde iki ülkenin Çin'in nükleer silah stoğunu arttırmasına yönelik dile getirdiği eleştirilere tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Pekin'de günlük basın toplantısında ABD-Japonya ortak açıklamasının gerçekleri manipüle eden ve çarpıtan anlatılarla Çin nükleer tehdidini abartarak askeri harcamalardaki artışı meşrulaştırmayı amaçladığını savundu. Nikel Sanayi Şirketi'nin Endonezya'nın Sulawesi adasındaki nikel döküm fabrikasında bazı işçilerin maaş ve iş güvenliği koşullarının iyileştirilmesi için yaptığı protesto sırasında çıkan çatışmada bir Çinli ve bir Endonezyalı işçinin hayatını kaybettiği bildirildi.